Herkese tekrardan merhaba. Bugün yine Minecraft'tayız. Evet, Minecraft videolarını beğendiniz ve benden devamını çekiyorum. Videoya geçmeden önce lütfen emeklerimin karşılığı olarak kanala abone olup videoyu beğeniniz. Rica ediyorum. Bu huzurlu müzik eşliğinde devam edelim. <laughs> Lan kapat şu müziği ya. Kapat abi, müziği kapat. Dili de abi Türkçe yap. Nerede de Türkçe? Türkçe burada, evet. Bugün arkadaşlar yine absürt bir Minecraft moduyla karşınızdayım. <laughs> Göreceksiniz modu arkadaşlar, hiç anlatmama bile gerek yok. Bakın şimdi dünya oluşturalım. Hayatta kalma olacağız. Tabii ki hilelere izin vereceğim. Vallahi hiç biyom seçmeyeceğim. Umarım düzgün bir yer denk gelir. Yeni dünya oluştur. Hadi bakalım. Yalnız mod çok garip bir mod. Bu sefer fazla fazla absürt bir mod oldu. Absürt modlar benden sorulur. Oğlum mod yine çalışmıyor. Ben yine modu yanlış kurdum ya. <laughs> Nasıl olabiliyor ya? Hani mod niye çalışmıyor? Tamam arkadaşlar, bir sefer modu doğru kurmuşum. Sıkıntı yok ama e, mod komutla çalışıyormuş. Komut da buymuş arkadaşlar. Böyle ve evet. Böyle. Aa lan ne oluyor? Hayır ne oluyor lan? Aa ne oluyor? Lan ben böyle olacak tahmin etmemiştim. Hayır. Lan. Aa ölüyorum. <laughs> Hayır. Ne oldu oğlum az önce? Evet arkadaşlar, gördünüz, modumuzun amacı yani ee, dünyamız ters. Her şey ters. Yani tersi dönüyoruz abi. Evet arkadaşlar, yine ters. Hayır. Lan ben nasıl oynayacağım böyle? Evet, ölüyorum arkadaşlar. Doğal olarak ölüyorum. Hayır. Hayır. Aa, hayır. Lan nereye gidiyorum ben? Hayır. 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 Yer çekimi diye bir şey yok arkadaşlar. Bu ne? Ölüyorum lan. Nereye gidiyorum ben? Arkadaşlar sonsuza doğru gidiyorum. Ben bunu düzeltemez miyim ya? Neyi bu abi komut? Düzelmiyor. Ah, rahat bırak lan beni. Böyle yapayım abi. Ne oldu? Hayır, düzelmiyor. Kaldım böyle. Böyle yapalım, random versin. Yok abi, ben böyle kaldım, ölüyorum. Lan tam tersi mi gidiyorum şu anda da? Aa, ne oldu lan? Yine de o. Dedim ya arkadaşlar absürt mod diye, yani absürt mod işte. Ne beklersin ki? Şimdi başka ne yapalım? Bu ne abi? Evet. Ne oldu? <laughs> Bu ne oğlum? Ne oldu? Lan abi her şey ters döndü bir anda ama benim şu an algım bozuldu arkadaşlar. Bir dakika. Abi arkadaşlar normal olan şey ne şu anda? Abi dünya ters döndü arkadaşlar. Bakın şu an önüme bakıyorum ama şey görüyorum. Bulutları görüyorum abi. Havayı görüyorum. Gökyüzünü görüyorum abi önüme bakarak. Havaya bakarak da <laughs> önümü görüyorum aslında havaya bakarak. Nasıl oluyor lan bu? Ah lan. Ah. Arkadaşlar <laughs> böyle oyun mu oynanır ya? Ah, ah. Vallahi göz yorar biliyor musun bu ya? Bak şu an ben aslında havaya bakıyorum arkadaşlar. Havaya bakarak kırıyorum aslında şu anda. Ah, bak şu. <laughs> Ah, kır abi kır abi kır abi kırar.
Nereye gitti lan bunlar ha? Ver abi odun. Ver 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 ver. Crafting table yapalım bir tane daha. Ben nereye doğru gideyim ya? Ben şu an arkadaşlar mesela dağları normal yürüyerek çıkabiliyorum aslında. Çünkü her şey ters döndü yani. Of, ne oluyor ya? Normal yürümek istiyorum sadece ya. Arkadaşlar. Hayır. <laughs> Hayır. Hayır. Ya bu niye böyle oldu ya? Bak şu an şey normal dönüyor arkadaşlar. Ölünce normal dönüyor. Tekrar o komutu kullanalım arkadaşlar. Bu komut evet. Evet. Yine o komut. Yani arkadaşlar görüyorsunuz yani böyle bir şey yok ya. <laughs> Neyin ne oldu belli değil arkadaşlar. Bak bak. Allah Allah. Bu ne ya? Bu ne abi şu an bak aslında böyle yür, normal yürümek. Bak konuşamıyorum bile abi. Mesela normal yürümek istiyorum ama ben düşerim yani, anladın mı? Burası yokuş aşağı aslında. Bak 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 bak. Aa! Allah Allah. Oğlum çok ilerliyorum aslında. Ha. Taktiği buldum arkadaşlar, tamamdır. Kendi kendime müzik buldum arkadaşlar. Tema müziği. Fon müziği. Evet burada kasılıyorum. Evet, tahta yaptım şöyle bir abi. Crafting table yapayım. <laughs> Crafting table'ımı yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar kurtaramıyorum arkadaşlar. Kurtulamıyorum. Game mode creative yap ya. Heh. Gökyüzüm bu. Heh. Aşağı mı gitmem gerekiyor? Bak şimdi arkadaşlar. Böyle bakıyorsunuz değil mi? Abi ne kadar normal diyorsunuz yani. Ama aslında evet Süpermen olmuşum aslında. <laughs> Aslında ben Süpermen'im arkadaşlar. Arkadaşlar Süpermen'im, görüyorsunuz uçuyorum. Yani aslında bak doğru olan bu arkadaşlar. Yani bak ben şu an önüme bakıyorum. Havaya bakmıyorum. Ben şu an önüme bakıyorum aslında. Yani <laughs> bak şu bak şu an havaya bakıyorum abi. Aslında şu anda havaya bakıyorum arkadaşlar. Yani bir anormalliği gördünüz değil mi? Anladınız değil mi anormalliği? Bakın yani. Abi ters yani, her şey ters. Ben aslında şu anda havaya bakıyorum arkadaşlar. Önüme bakmıyorum yani. Ama böyle bakınca sanki önüme bakıyormuşum gibi böyle değil mi? Önüme bakmıyorum aslında. Benim önüm aslında şu an tam olarak burası bak. Neresi lan benim önüm? <laughs> Burası benim önüm arkadaşlar şu anda bak. Burası benim aslında gerçek önüm. Ah kafam eridi. Beyin eritir. Bak. Bak şu an uçuyorum ve kendimi bıraktım. Aşağı düşmem gerekiyor değil mi? Ama buraya doğru düşüyorum bakın. Bak. Evet. Anladınız değil mi bak. Bak şu an uçuyorum arkadaşlar. Bıraktım uçmayı. Bak. Nereye doğru düşüyorum gördünüz değil mi? Bak. Bak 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 bak. Uçmak da bir garip burada. Bu ne ya? Bu ne? Rahat bırak beni ya. Bak uçmayı bırakıyorum. Nereye götürüyor beni ya? <laughs> Nereye gidiyorum ya? Bakın abi. Bak. Yani bak uçmayı bıraktım. Bak nereye gidiyorum. <laughs> Aa, alın lan crafting table'ı. Crafting table alın size. Bak, ileri gidemiyorum ya.
Şöyle nasıl gideceğim ileri ben? Gidilmiyor abi. Kontrol etseniz de anlarsınız da ne demek istediğimi. Burada kalınır mı? Bu nasıl bir mod ya? Bakın şu an düzeldi arkadaşlar. Bak düzelttim şu anda. Şu an normalim. Öyle lan siz de. Öyle lan. Ama şimdi anormalliği şimdi göstereyim size. Bak. İzle anormalliği. Göm. Gördün değil mi? Her şey birbirine girdi. Bakın. Şu anda ben önüme bakıyorum aslında. Ben şu anda önüme bakıyorum aslında. Burası benim önüm. Havaya bakıyorum şu anda. Şu anda da sağıma bakıyorum arkadaşlar. Anladınız mı olayı? <laughs> Ya böyle gelişemem ki ben. Nasıl gelişeyim böyle ya? Hayatta kalınmaz oğlum, imkansız yani. Baksana. Hah. Kendimi salladım, şu anda uçuyor gidiyorum bak. Hah. Dedim ya size, absürt modlar benden sorulur. Başka kimse beni benim üzerime çıkamazlar ya bu konuda. Arkadaşlar bu modla hayatta kalamam ya. Bu modla hayatta kalamam arkadaşlar. Nasıl hayatta kalayım ben? Bir şeyler spamlayalım mesela. Lan yazamıyorum. Yağmur, yağmur yazma özürlü müsün ben ya? Evet arkadaşlar mesela mesela şöyle zombi koydum. Zombiler normal doğuyor galiba. Ben nereye koyacağımı şaşırıyorum çünkü şu anda. Evet. Zombiler normal doğuyor. <laughs> Onlar benim gibi gerçek şey yapmıyorlar. Garipsemiyorlar. Alışın. Sorun yok. Bütün sorun benim arkadaşlar. Bu yüzden artık özgürlüğe kavuşma zamanı. Dünyadan ayrılıyorum. Aa. <laughs> Hatta ne yapalım? Dur. Gravity. Ne yapalım? Şöyle arkadaşlar. Özgürlüğe doğru artık yolculuğum başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Özgürlüğe doğru. Dünyadan apayrı bir yere gidiyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.